Kaç kaç.
Gel buraya şişko, kaçma.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Baba yapabilirsin baba de yapabilirsin
Abi abla.
Bu arada size bir şey
baba de.
Ben şerifli şişko.
söyleyeceğim. 20 abonede soru cevap videosu gelecek arkadaşlar. Yani şimdiden sorularınızı hazırlamayın.
Dora'ya diyor ki baba yapabilirsin diyor.
Baba yapamaz.
20 abonede sorularınızı tek tek hazırlayın.
Bence de yapamaz.
Çünkü hepsini cevaplayacağım yani cevaplamadığım olmayacak.
Ağlayacağım dur. Lan bir şey diyeceğim. Kızım ölmüş ölmüş ki.
O yüzden kanala abone olun ki kanalımızın abonesi artsın.
Oo.
Ve 20 abonede soru cevap videosu gelsin.
Ahmet öldürdü lan. Tebrikler abi. O zaman Kübra cezanı çekme zamanı. Benim kızımı öldürdü.
Yani arkadaşlar benim video hiç fikrim yok.
Ulan oturayım da bir aklım başına. Bak aslında ben öldürmüşüm Kübra'yı değil mi?
Lütfen video atın ve bir şey söyleyeceğim size.
Üstüne basarak popom çıkıyor böyle silah olarak da. Evet, bugün son oynuyoruz.
Arkadaşlar biz birbirimize tren şeklinde abone olursak öyle rahatça
Kardeşlerim bakalım ne olacak konsolumuzda. Ya yine mi bu harita? Hadi seçelim.
Oğlum banka seçelim isterseniz.
birbirimizin abonesi çoğalabilir.
Banka seçelim.
Yani herkes yoruma, herkes birbirine abone olsun ki abonemiz artsın.
Yok. <laughs> Bankayı bir de tekrar Hadi bu el düzgün oynuyoruz. Tamam kimse klonlanmıyor falan.
Yani inşallah benim de abonem artar.
İlk yaptım da.
Çünkü şimdi az abonem var.
Pislik yapalım. Bakayım kim katil, kim oynayabilecek.
6 abone.
Tamam. Hadi bakalım katil kimde, katil kim çıkacak?
Birbirimize abone olursak abonemiz artabilir arkadaşlar.
Oo.
Bu sözümü unutmayın.
Bakalım kim katil kimde, katil kim çıkacak? Ben masum çıktım.
Yani soru cevap videosu gelecek. Şimdiden sorularınızı değil de 20 abonede sorularınızı
Bence de.
Biri mi söylüyor?
bana söylersiniz.
Evet.
Siz bilirsiniz abi. Vallahi hiç bak.
Başlıyor.
Vallahi ben masum. İstediğiniz kadar kaçın benden.
Yok, olabilir.
Şimdi Ahmet düşünüyor ulan vallahi da dedi şimdi şey çıkmasın.
Abi.
Ahmet ben bilgisayar başında montaj alan bir adamım.
Şu an
Bilmiyorum
biraz az abonemiz var.
Ahmet arkandayım biliyorsun değil mi? Ne yapıyorsun orada?
O yüzden de abone kasmaya çalışıyoruz.
Ahmet buradayım ya lan. <laughs> Ahmet şu karakterle kamuflaj olduysan tamamdır ya.
Abonem çoğalırsa
Abi böyle bir iş var.
Hoş buldum Kübra.
ben de arkadaşlar video çekeceğim.
Gel montaja yardım et.
Hoş bulduk.
Ve bu arada
Bakayım ne yapıyor?
Hoş geldin küçük kuzu.
Poyraz arkadaşlar
Aa, oturmuş abi nasıl oturdu?
Oturdum ya, montaj alıyorum burada işte.
bundan sonraki hafta
Ne oluyor lan oyunu soktum.
Evet, kolay gelsin.
videolara başlayacak
İzleyemiyorum ben montajını.
Tamam
Montajını soktum.
inşallah.
abi beni kesme. Kaç Ahmet kaç.
Onun kanalına da benim kanalıma abone olanlar onun kanalına da abone olmayı unutmasınlar.
Kübra.
Aa, kapıyı kapattılar
Kapan kapan kapan.
Böyle işte.
Oh.
ya.
Oh be.
Hepinizi çok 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 seviyorum.
Katil yok. Oh be.
Öpüyorum. Bay bay.
Abi buradan da.